Bir tane bozuk şarj elime geçti. Yani şimdi benim en sevmediğim tarafları da böyle. Şuraların çıkmaması. Biraz zedeleniyor ama nitekim açıyorsun ya, oralar sıkışıyor. Ne kadarlıktır? Evet. beş volt kanaldan bir amper. bir amper yazılıyorsa yarım amper çıkıyordur. Çünkü temel şarjlarda öyledir. Yarım amper. bir amper çıkıyorsa, iki amper çıkıyorsa bir amperdir. iki amper, bir amper çıkıyorsa yarım amperdir. Yani beş yüz miliamperdir. Bu arızalıdır. Ya şimdi böyle baktığınızda şey görürsünüz. Yani böyle herhangi bir bozukluğu, yanma manma görmüyorsunuz. Hani bunu tekrar teste alayım ben. Şunu. Şunun şasisini aldık. Şasisini nereden alıyorsunuz? Kapasitörün eksisinden. Şunu da bağlayalım. Tamam. Şunu şu şekilde koyalım. Şasisini alacağız. Multimetre diyot konumunda. Evet. Diyot konumunda. Diyot konumunda. Ve başlayalım. Nereden başlayalım? Şu şekilde. İlk önce şurada diyot köprüsü kullanmamıştır. Taneli diyotlar kullanmıştır. iki, iki ön, iki geri. Şunu bakalım da hangisi artı hangisi eksi. Şu diyotların hangisi tarafı artı hangi tarafı eksi. Evet.
Yani şimdi şurası eksidir. Ya şimdi birbirine bağlıdır. Ee, şu bir, e, şeylere baktım da. Yani şimdi bir elimde bir telefon, bir elimde şey, karıştırmak istemiyorum orayı da. Mesela şu diyotlara verdiğinizde mesela şu, e, şu ikisi ne, ne taraftadır? Evet. Şu. Şu diyodun ikisi bu taraftan geliyor mesela. Artı bu taraftan giriyor, bu taraftan çıkıyor. Yani eksi taraflar böyledir ama eksi olarak geçmiyor. Transferdir, tek yalıtımdır. İkisi de terstendir. Yani bunlar ne yapıyor? Diyot görevinde bulunuyor. Diyot köprüsü görevinde bulunuyor. Neyse, orayı karıştırmak istemiyorum. Gel gelelim şuradaki diyotlara. Yani bu yanmış. Herhangi bir voltaj çıkartmıyor. Şu diyotlara bakalım. Kusuruma bakma, tutucum olmadığı için şu şekilde yapıyorum da. Ne böyle şu şekilde. Burada herhangi bir bozukluk yok. Ya şimdi bunu ölç, ölçtüğünüzde anot mesela katotunu şeye değdiriyorsunuz. Diyotun eksisine değdiriyorsunuz. Ondan sonra anotu da diyotun artı e, şeyine dokunduruyorsunuz. Ben burada şahs olarak alıyorum da. Yani bu şekilde de arıza bulma, yani kısa yolunu bulabiliyorsunuz da. Ya şimdi e, daha amatör olduğunuz için mesela ben bunları gösteriyorum. Size gösteriyorum arıza nasıl bulunuyor. Mesela şurası. Mesela şurası. Mesela şurası. Mesela şurası. Mesela şurası. Herhangi bir eksilik, şaselik yok. Mesela burası. Evet. Arıza yani kısacası böyle bulunuyor. Mesela şurayı şurayı bozuk gördük. Mesela şuraya bakalım. Kapasitöre bakalım.
Evet. Kapasitörün eksi tarafı, kapasitörün artı tarafı. Artı tarafına geçelim. Kapasitörün artı tarafı dokuz. dokuz ohmaj veriyor. Yani dokuz ohm veriyor. Yani şu ve şurası ve şurası. Yani dokuz ohmluk, dokuz voltla dokuz sekiz voltla şasiliktir. Mesela şu, şu bir diyottur değil mi? Bak şu diyotun artısı. Bir bakalım da diyotun artısı bu taraf biraz çok ufak gösterildiği için, böyle çok ufak gösterildiği için evet. Burada öyle bir ufak yapmış ki artısı eksisi dahi <laughs> bulamıyorsun yani, düşün bir. Ya şey gereklidir. Bunlara mikroskop, e, dijital mikroskop gereklidir. Mesela şu diyotun şeyini biliyorsunuz değil mi? Bak şu. Şu oku biliyorsunuz. Ok giriş, yani artı bu taraf, artı giriş bu taraf, artı çıkış bu taraf. Yani buradan gözüküyor, sembol D olarak yazılıyor. Ama şu şuradaki diyot herhangi bir e, şekilde yazılmıyor. Herhangi bir şekilde yazılmıyor. Neyse. Şu diyot, şunu eksi olarak verelim de. Şurası. Evet. Şurası kapasitörün eksisi.
Tamam. Bu da diyotun eksisidir. Ya bu taraf eksi oluyor, bu taraf da artı oluyor. Evet. Anlatıldığı gibi böyle. Omajı ancak böyle bulunuyor yani zaten. Etraftaki elementlere bakacaksın. Kap-, ko-, kapasitörlere bakacaksın. Etraftaki kapasitörler. Evet. Gördüğünüz gibi. Ya şu on omajla kısa devrededir yani. Şunu kaldırmanız lazım. Ya bu diyotun artısı. Yani şu şey değerde veriliyor. Diyotun eksisi de şu değerde veriliyor. Yani şimdi bir artının eksisini bulabilmesi için mesela komponentin üzerinde herhangi bir D sembolü yazılmıyor, herhangi bir ok sembolü yazılmıyorsa şuralara bakacaksın. Şu kapasitörün girişine bakacaksın. Burası burasına bağlı. Bu, bu bölgeye hangi parça bağlıdır? Şu bölge bağlıdır. Evet, şu bağlı, şu kapasitör bağlıdır. Demek şu kapasitör eksi hattır. Yani eksi hattır. Ya burada kusuruma bakma. E, tutucum olmadığı için şu şekilde alalım. Evet. Kısa devre. Yani şu ayak, şu kapasitörün kısa devresi şuna bağlıdır. Şu diyotun şu ayağına bağlıdır. Demek ki şurası eksidir. Ee, evet. Şu e, şeye bakalım. Şu e, şu Q sembolüyle MOSFET'e bakalım. Şu ayak dört yüz kırk beş omaj veriyor. dört yüz kırk beş ohm veriyor. Ya bu e, eksiye bakalım. Evet. Şu source ayağı oluyor. Şu source ayağı oluyor. Şu da e, şu ayak da e, gate ayağı, gate ayağı bağlıyor. Gate ayağı oluyor. Dirençli ayak oluyor. Evet. Yani anlayacağınız şu bölge. Evet. Şu bölge. on iki omaj, on omaj. Yani şu diyot, şu diyotu kaldıracağız. Neyse, bunu kaldırdıktan sonra tekrar e, part iki olarak şey yapacağım. Part iki olarak video atacağım.